La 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 la. Merhaba, ben bugün yılbaşı ağacını süslüyorum. Sen de süsledin mi? Bunu da buraya koyalım. Bu süsümüzü de buraya.
Selam Alisa, yardıma ihtiyacın var mı?
Evet Niloya, gel yardım et sen de.
Bu süsü buraya asalım. Bu süsümüzü buraya koyalım.
Niloya, sen bana bugün çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim.
Alisa, yılbaşı ağacının altındaki hediyeleri kim getiriyor bize?
Bilmiyorum Niloya. Kim getiriyor acaba?
Alisa, Elay bebek uyanmış.
Aa evet Niloya, hadi gidip onu alalım. Aa Elay bebek, uyandın mı sen? Hadi gel bakalım alalım seni. Ağlama Elay bebek. Geldik biz artık. Beraber oturalım, bir şeyler yapalım.
Elay bebeğin karnı acıkmış. Ben ona yemek hazırlamaya gideyim. Elay bebeğin mamasını hazırlayayım. Biberon nerede? Biberonu burada. İçine mama koyalım. Biberonla bu mamadan koyalım. Mamamızı koyduktan sonra bir de sıcak suyumuzu ekleyelim. Mamamız hazır. Alisa'ya götüreyim. Alisa, Elay bebeğin mamasını getirdim.
Aa teşekkür ederim Niloya. Al bakalım Elay bebek. Evet, yemeğimizi de yedik. Hadi üstümüzü değiştirelim. Niloya, bugün yılbaşı olduğu için biraz şık olalım, değil mi? Bu elbiseyle Elay bebek çok şık olacak.
Çok güzel bir elbise. Elay bebek çok şık olacak.
Hadi giyelim ve görelim. Evet, şimdi oldu. Elay bebek, ne kadar da şık oldun.
Ben de bir şeyler bakayım. Ben de bunu almak istiyorum.
Niloya gel sana yardımcı olayım. Evet, sen de artık çok şıksın.
Teşekkür ederim Alisa. Aa, yılbaşı ağacının altında neler oluyor öyle? Bir bakayım. Ah, hediyeler gelmiş. Alisa, hadi gelin de açalım onları.
Hadi açalım Niloya. Bakalım acaba içinde neler var?
Ah, çok güzel bir şeye benziyor. O da ne?
Bu neymiş? Bir çanta bebeğimiz için.
Bu çanta sayesinde Elay bebeği her zaman yanıma alabilirim.
Hadi çantamızı inceleyelim Niloya. Elay bebeği buraya koyacağız ve üşümüyor. Kurdelemiz ve at desenlerimiz çok güzel.
Evet, bebek çantamız çok güzel. Ben çok beğendim.
Gel bakalım Elay bebek, sen de çantayı beğenecek misin? Evet, Elay bebek çantasında.
Hadi şimdi bu kutudaki hediyemize de bakalım.
Bakalım tabii ki. Burada kelebekli asamız ve kelebekli kanatlarımız var.
Hadi kanatları Elay bebeğe takalım.
Tamam, hadi deneyelim. Asanı unutma Elay bebek. Biz yeni yıl hediyelerimizi çok beğendik. Peki sen yılbaşında ne istiyorsun? Görüşmek üzere. Bay bay.